Merhaba sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Bu hafta Sevimli Hikayelerde çok güzel ve yepyeni bir hikayemiz var. Sizler de hikayemizi merak ediyor musunuz? Evet, hikayemiz Cin Ali'nin Topacı. Hadi hep beraber okuyalım. Bölüm 1.
Dayısı Cin Ali'ye bir topaç, bir de kırbaç aldı. Cin Ali topaçla kırbacı görünce çok sevindi. Dayısına teşekkür etti. Cin Ali koştu. Bir eline topacı aldı. Öbür eline de kırbacı aldı. Dayısına geldi. Dayı, bu topaçla kırbaç çok güzel. Al bunu bana döndür dedi. Dayısı topacı aldı. Kırbacı topaca sardı. Yere koydu. Kırbacı hızlıca çekti. Topaç dönmeye başladı. Sonra da kırbacı topaca hızlı hızlı vurdu. Dayısı yerden topacı aldı. Cin Ali'ye uzattı. Al Cin Ali, kırbacı topaca sar, yere koy. Kırbacı hızlıca çek. Sonra da kırbacı topaca sert sert vur dedi.
Bölüm 2.
Cin Ali topacı dayısından aldı. Kırbacı topaca sardı. Yere koydu. Kırbacı hızlıca çekti. Topaç döndü. Sonra da kırbacı topaca sert sert vurdu. Cin Ali dayısına, "Bak dayı, topacım döndü" dedi. Dayısı da Cin Ali'ye, "Aferin Cin Ali, topacın güzel döndü. Kırbaca iyi vur" dedi. Cin Ali topacını aldı. Sokağa çıktı. Düz ve temiz bir yer buldu. Orada tek başına topacını döve döve, vura vura güzel güzel döndürdü.
Cin Ali'yi Kaya gördü. Can da gördü. Çetin de gördü. Üçü de Cin Ali'nin yanına geldiler. Cin Ali'nin topacına baktılar.
Bölüm 3.
Sonra Can, Kaya, Çetin de evlerine gittiler. Onlar da topaçlarını alıp geldiler. Onlar da topaçlarını döve döve, vura vura döndürdüler. Kaya yoruldu. Kenardaki bir taşın üzerine oturdu. Can da yoruldu. O da başka bir taşın üzerine oturdu. Cin Ali ile Çetin yorulmadı. Kaya Çetin'e, "Vur Çetin vur, topaca kırbacı iyi vur, canlı canlı vur, topacın iyi dönsün, güzel güzel dönsün" dedi. Can da Cin Ali'ye, "Cin Ali sen de topacına kırbacı sert sert vur, senin de topacın iyi dönsün, güzel güzel dönsün" dedi.
Bölüm 4.
Çetin'in ağabeyi de geldi. Çetin'den topacını aldı. Cin Ali ile beraber topacı, kırbacı sert sert vura vura döndürdü. Çetin, Can, Kaya da onlara baktı. Cin Ali de çok yoruldu. Çetin de yoruldu. Çetin'in ağabeyi de yoruldu. Cin Ali yere uzandı. Çetin de Cin Ali'nin yanına oturdu. Çetin'in halası pencereden başını çıkardı. Çetin'le ağabeyini çağırdı. Çetin'le ağabeyi oyunu bırakıp evlerine koşa koşa gittiler. Can'ı da ablası çağırdı. Can da koşa koşa evine gitti. Cin Ali ile Kaya da topaçlarını aldılar. Onlar da koşa koşa evlerine gittiler.
Evet arkadaşlar, bir hikayemizin daha sonuna geldik. Yepyeni hikayelerde buluşmak dileğiyle. Hoşça kalın.
Hoşça kalın.